Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Deniz Özandaç'ta Köyde Yaşam kanalındasınız. Bu büyük ineklerin ayaklarını nasıl, tırnaklarına nasıl bakım yapılıyor diye hep merak etmişizdir. Şimdi Yılmaz kardeşimiz Ahmet Mert abimizle beraber geldiler buraya. Çiftliğe geldiler. Yakalaması zor, zapt edilmesi zor ama imkansız olmayan bir ineği Yılmaz'la beraber, ben bacağım sakat, Yılmaz da maşallah şey gibi hükmetti hayvana. Vallahi hayvan korkusundan bak işemeye başladı. Gözlerini de kapattık, buraya soktuk. Böyle bir aparat yapılmış. Bu aparat normalde olan bir şey mi bu? Var olan bir şey mi? Özel tasarlandı mı? Nasıl?
Yani bu bizim kendi tasarımımız da Deniz abi, normalde var. Daha profesyoneller de var, iyiler de var, normaller de var. <clears throat> Her türlü yapılabiliyor yani bunu bence.
Evet. Evet.
Ben meslek hayatına başlamadan önce üniversite yıllarında bizim üniversitemizde Sırrı Hocam vardı.
Evet. Evet.
Bizim cerrahi dersimize girerdi.
Buradan da
Yaşıyorsa selam olsun.
Ee, yaşıyor.
selamlarını gönder abi.
Evet.
Kendisini sevgiyle selamlıyorum. Bize öğrettiği şu vardı. Bir hayvanın en önemli noktası ayakları, memeleri.
Evet. Evet.
Ayak sağlığı ve meme sağlığı. Ve hayvanın bütün vücudunun sağlığı da ayaktan geçer. Sağlıksız bir ayaklı hayvan ne yapar? Bütün mikrobu aldığı nokta ayaklardır.
Evet.
Eğer orada bir iltihap varsa, problem varsa oradaki iltihabı alır vücut, rahime gönderir, diğer organlara gönderir, bağırsağa gönderir, gönder, memeye gönderir.
Şunu da söyleyeyim. Farz et ki iltihap yok ya. Sen ayakkabı, dar ayakkabı giyebilir misin?
Ha, bir de bir de eğer hayvanın bizim nasıl tırnağımızı düzenli olarak kestiğimiz gibi bu hayvanlarda yılda en az bir defa diyoruz. İki defa kesiliyor.
Evet.
Bir defa diyoruz.
Ama en az bir defa.
Periyodik bir bakım yapmak lazım. Çünkü tırnakları uzadığı zaman hayvanlar normal bir şekilde yatıp kalkamaz, yürüyemez.
Evet.
Dün bir hayvanımız vardı.
Baksana.
Hayvan tırnağını kestirmemişler. Hayvan yatıp kalkmada zorluk yaşadığı için tamamen vücutta yaralar oluşmaya başlamış. Yatalak yarası.
Evet.
Şimdi bu hayvanın süt verimi düşer. Et verimi düşer. Kilo alımı düşer. Hayvan rahat edemez. Sürekli
Şu arka tırnak, bunlar da kesiliyor mu?
onlar kesiliyor ama onlar o kadar etkili değil. Şey değil yani hayvanı çok rahatsız etmez ama çok uzun da olursa
Evet. Şimdi ön ayaklarında bir sıkıntı var mı tırnaklarında şu anda baktığımız zaman?
ya biz şimdi genel bir bakım yapacağımız için önlerde kaldırıp altına bakacağız. Bazen altlarda taşlar, yarılmalar oluyor.
Tamam. Bak, iltihap olabilir. Olabilir.
Taşlar giriyor arasına. Bak, tırnakların en kötü problemi bu.
Şimdi bu ineğimiz, dur geliyorum.
Tırnak dönmesi.
Bu inek,
Bu hayvan yıllarca tırnak bakımı yapılmamış.
evet öyle, aynen öyle.
Bakılmadığı için de hayvanlar artık E, organ da dönmeye başlamış. İçeride kemikler de dönmeye başlamış. En ızdıraplı bir tırnak dönme olayı. Zamanında yılda bir defa kesim yapılsa tırnak bu şekilde dönmez.
Peki bu vaka düzelir mi? Ahmet Mert düzeltebilir mi bunu?
Bu vaka, bu vaka e, benimle alakalı değil düzeltme olayı. Birkaç defa düzenli kesim yapılırsa düzelir. Yani şimdi tek tek seferde düzelmez. Bunu kestik. Bir altı yedi ay sonra bir daha bir düzeltme e, kesimi yapılır.
Evet.
Düzeltilir. Ama bazı hayvanlar şöyle bir durum var. Kimi hayvanlarda genetik olarak tırnaklar daha hızlı uzar.
Evet.
Bazen tırnak yapısı bozuk olur. Bu yüzden biz to- suni tohumlama yaparken özellikle
Burayı da görmemişiz. Ne olmuşsa.
işte bak şeyden dolayı işte yaralar oluşuyor. Hayvan tek taraflı yatıp
Yatıp kalkarken.
Yatıp kalktığı yerden.
kalkıyor, yatarak yarası.
Evet.
Şimdi böyle problemli inekleri olan vatandaşlara benim tavsiyem mutlaka suni tohumlama yaptırırken veteriner hekimlerine danışsın. Tırnak problemini söylesinler.
Evet. Tamam.
Tırnağı düzeltici suni spermalar var. Tamam mı?
Aa.
Dik basan, tabii meme yapısı, meme yapısı uzun, sarkık hayvanlara ne yapmamız lazım?
Ayak kapısını tabii.
Koltuk meme.
Evet.
Ee, spermalar attırmak lazım.
Yani mesela diyelim ki bu iğne.
Bu spermanın bir özelliği yani.
Evet.
Çünkü bu bir karakter, tamam mı? Bu kalıtımsal, kalıtım yoluyla hayvanlardan hayvanlara aktarılır, aktarılır bu tırnak problemi.
Anladım. Değil mi?
O yüzden tır...
Buna şimdi bu hayvanda ayağında bir sıkıntı olduğu için buna atılırken ona göre
evet. Suni tohumlama atılırken buna daha dik yere basan, daha düzgün ayak yapısı, ayak çünkü spermaların kalitesinde puantajlar vardır, numaralandırmalar.
ayak da onlardan biri.
Ayak yapıları puana girer, meme yapıları girer, kafa yapısı girer, her şey girer.
Arka kalça yapısı falan belki, evet.
Biz ne yapacağız? Meme yapısına, ayak yapısına dikkat edeceğiz sperma seçiminde.
Anladım.
Tamam mı?
Bunun da tohumunu sana attıracağız o zaman.
İnşallah.
Ona göre ya Yılmaz'ımıza ya da sana. Yılmaz aynı.
Zaten e, bizim sperma hekimimizin şeyi Yılmaz.
Suni tohumlamacı ben.
Tamam.
Evet.
Tamam.
Suni tohumlama uzmanımız.
Mert Veteriner'in en uzun boylu, en karizmatik, en yakışıklı elemanı.
Allah razı olsun. Çok çok çok.
Allah razı olsun abi, teşekkür ediyorum. Bu sizin güzelliğiniz.
Şimdi e, sen bu videoyu yayınlarken ben bir video paylaşıyorum.
Hı hı. Sen paylaş.
Çok önemli. Çok önemli bir video.
Bu köpeğimiz bize zarar vermez değil mi abi?
Yok, vermez. İyi.
Hemen ondan bahsedelim.
Sadece koklar.
Yok var. Sıkıntı yok.
Hemen bahsedelim. Kanalımızda, Veteriner Hekim Ahmet Mert kanalında e,
Evet.
Hayır, gel oğlum.
Sev sev, bir şey yapmaz.
bir tane hayvanımız ot zehirlenmesi yaşamış. Şimdi ot zehirlenmesini çoğu yetiştirici bilmez.
Evet.
Dikkat etmez. O yüzden o videoyu da izlemelerini tavsiye ederim.
Ot zehirlenmesi.
Ot zehirlenmesi anında yapacağı çelermeden daha farklı.
Şu çelerme denilen olay.
Bu alkaloz dediğimiz, nasıl asidoz dediğimiz olay var.
Evet, evet.
Yeme bağlı. Çok yem yerse asidoz olur hayvan.
Evet.
Bazı otlar var taze, geliç dediğimiz bizim bölgemizde.
Evet, evet biliyorum.
Dünyanın en ölümcül, en hızlı hayvan öldüren otu.
Evet. Tamam.
Geliç, taze, yeni çıktığında onu hayvan yerse beş dakika içerisinde hayvan ölebilir. Çok yemesine bağlı.
Şişme mi yapıyor, gaz mı yapıyor, ne yapıyor?
Gaz yapmasına ziyade kanın kanın
Gerçi çok da detay vermeyelim. Videoda var değil mi?
Kanın P H'ını bozuyor.
Kurtardık mı?
pH'ini bozuyor. Tabii.
İyi, elhamdülillah.
O yüzden o videoları izlemelerini tavsiye ederim bak.
Oyun, oyun, oyun oyna benimle diyor bak.
Tamam.
Çünkü her zaman e, rastlanan bir olay değil.
Kardeşim Ferdi'nin biliyorsun. Ee, su. Aşırı derecede susamış Yılmaz'ım. Su istiyor. Hemen su getirelim.
Öyle mi?
Sen sen.
Ya ben susadım abi, ben de köpek diyorum zannettim. Ben susadım ya.
Tamam mı abi?
Tamam.
Aman abi bak.
Yıl- Yılmaz'ım. Susamış.
Evet abi. Bak. Ya hala bu pitbulllara zararlı diyorlardı ya.
Pitbull değil bu.
Eğitimle alakalı, eğitimle alakalı. Ne ya bu?
Amerikan Staff diye geçiyor. Belki Pitbull'un atasıdır da
Öyle mi?
Tabii
bilmiyorum.
Belki de.
kısırlaştırıldı bunları. Bunların kanunu çıktı.
Kısırlaştırıldı şu anda. Bu bunda sende bende olmayan her şey var bunda.
Çip takıldı. Kısırlaştırıldı.
Kardeşimin yani kimlik, pasaport, işte çip bilmem böyle takip ediliyor bu hayvan.
Ha, öyle mi? Ha şey değil yani.
Tabii tabii.
Ah. Al, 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 al.
Bunu arıyorlar, satın istiyorlar. Bende görüyorlar ya. Diyorum ki biz bunu satma değil. Bu şu anda zaten e, çiftleşemezler.
He. Hani şeyimiz nerede bizim?
Öyle mi?
Ee, e, kablomuz çekildi mi
Tabii erkekliği yok.
Ha.
buraya?
Kablo hemen getiriyorum.
Abi kablo içerideydi abi, yanlış hatırlamıyorsam.
İçeride hemen getiriyorum. Şunu durduralım.
Dur abi.
Şimdi biz şey halini göremedik tabii.
İlk halini.
Çok kötüydü.
Diğerini de görürsün abi. Diğeri de aynı şekilde.
Öbür, öbüründe görürüz.
Evet inşallah.
Çünkü o arada telefonla görüşüyordum. Bu biraz temizlenmiş hali. Çok uzun. Nasıl e, korktuğun var mı? Hani iltihaplanma falan.
Yani iltihaplanma yok ama tırnak şekli dönmüş yukarıdan aşağı doğru. Çok kötü olmuş. Uzadıkça ökçeye basar yumuşak doku.
Heh.
Bu uzunluğu da düzgün kesmek lazım.
Hmm.
Çok uzun, çok kısa. Kısa olursa şeye, canlı dokuya yaklaşırız.
Artık kaç yıldır kesilmiyorsa artık kemik olmuş ya bildiğimiz. Tırnaktan çıkmış yapı.
Tabii.
Kemikleşmiş.
Epeydir kesmemişler herhalde.
Dur dur.
Artık burada yanlı dokuya geldiğimizi hayvan bize ne yapıyor?
Hissettiriyor.
Haber veriyor artık bundan sonra çok
Derin.
Dikkatli ol diyor. Çok da diyor.
çok derine inme diyor.
Artık bundan sonrasını törpüleyeceğim. Yani değil mi?
Aynen. Aynen. Artık bak bundan sonra yanlı dokuya geliyoruz.
Nereye? Aşağı mı?
Tırnak çok döndüğü için şöyle burada canlı doku buraya yaklaşıyor.
Tamam, çekelim şöyle. Evet.
O yüzden fazla almayacağız. Dediğimiz gibi birkaç ay sonra bir daha düzeltme yaptığımızda tam böyle oturacak tırnak.
Evet.
Şu an gayet iyi.
Şu, şu an bu ayak bitmiş hali.
Bitmiş hali.
Şuralardan alacağımız bir şey var mı?
Yok, oralarda alacağımız bir şey yok.
Uçlarını. Yok.
O bayağı kısa, uzun değil.
Tut abi sen bunu.
Ver.
İndireyim mi ayağını? Yet, çok baskı.
Halini çektin zaten.
Evet. Şimdi ben tam altını çekmek nasip olmadı da. Ha, ha.
Bak yere bastı, nasıl oturdu?
İkisinin farkını gör.
Şimdi diğer tırnakla kıyasla onu. Bir şu tırnakla nasıl dönmüş?
Bir yeni ayakkabı almış gibi oldu.
Aynen.
Eski ayakkabıyı çöpe atmış gibi.
Normal halini aldı. Evet, hayvanın gözünü kapattık arkadaşlar. Sebebi de sağ solu görmesin.
Bu şimdi yapılma, yapılmamış olan ayak bir tırnak.
Kuvvet uygulamasın, strese girmesin. Şimdi şu tırnağı yapacağız. Bu tırnağımız düzeldi. Yere düzgün bir şekilde basıyor. Oh, normal eski halini verdik. Tırnağımızı da düzelteceğiz. Sevgili arkadaşlar.
Şimdi bakın.
Hayvanın tırnak yapısı ne kadar iyi olursa, yere ne kadar düzgün basarsa, yatıp kalkması kolay olursa süt verimi o kadar iyi olur arkadaşlar. Döl verimi o kadar iyi olur.
Gelmiş içe doğru dönmüş.
Eğer tırnakta bir problemden dolayı hayvanlar tırnağında zor hayvanın süt verimi de döl verimi hayvanın yaşamsal tüm faaliyetlerini etkiler.
Diğer tırnağın altına girmiş tırnak. Bu da yukarı doğru çıkmış. İşte gördüğünüz gibi.
Olumsuz etkiler. O yüzden güzel bir defa tırnak bakımı yaparsan tırnağın tabanına bak.
Şimdi iki bacağı calaskaya alıp ikinci bacağı onu inşallah temizlemeye başlayacaklar.
Yap. Bak görüyor musun abi? Berbat, tırnak altından tırnak çıkmış. Çift tırnak, çift taban diyoruz buna.
Şurası da yan tarafta tırnak var abi burada.
Tırnağın arasında işte o araya bir taş girdiği zaman eline sağlık.
Allah Allah.
Bu hayvan çok ızdırap çeker. Çift şeyle alıver baba kerpetenle.
Yani
O kenara.
bence bu sıkıntı neden oluştu biliyor musunuz?
Evet.
Hayvan eski yapıya alışıktı ayağa. O şimdi yeni ayakla basamıyor. O yüzden bu ayakta sıkıntı çıkıyor.
He yok.
Bence öyle. Bak basamıyor üstüne doğru düzgün istediği gibi.
Basar basar basar. Onda sıkıntı yok. Şu an daha iyi basar. Evet tırnak. Heh.
Evet. Görüyorsun değil mi tırnağın berbatlığını abi? Şimdi bu hayvan yaşamaya çalışıyor. Verim vermeye çalışıyor. Süt vermeye çalışıyor. Bir taraftan ayak yapısı bozuk.
Ya şimdi önümüz kış. Bu hayvan artık e, görebileceği ona göre şu an eziyet, bize göre onu rahatlatma.
Tabii tabii.
Bu olayı atlattıktan sonra e, havalar da serin. Tertemiz tırnakların üstüne
Yılmaz orayı alaydın baba.
Bir saniye abi.
basacak. Üstüne basacak.
Şurayı alaydın. Burayı alıp bitireydin.
Şey de yapacak.
He, orayı al, al, al orayı.
Rahat rahat süt verimini de arttıracak bence.
Al makineyle. Şeyle şeyle. Kerpetenle. Ver.
Dur abi.
Ver bana. Ver.
Sen çek şimdi. <clears throat>
Almışsın zaten.
Hı.
Şuydu.
Açılacak o. Bizim aşağı taraflarında da.
Peki. Kes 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 kes.
Eskiden çok daha kuvvetli keserdik bunları.
Şu an yapılan işlemin adı ineklerde pedikür. Yani tırnak kesimi, öyle söyleyelim. Hayvanın tırnakları çok aşırı uzun ve hayvan rahat basamıyor. O yüzden de şimdi gerekli olan temizlik yapıldı. Yumuşak dokuya kadar iniliyor. Tam o sınırda duruluyor. Sevgili Ahmet Mert ve Yılmaz kardeşimiz geldiler, bu ineği temizleme yapıyorlar.
Gördün mü abi? İltihap oluşuyor burada zamanla.
Zamanla iltihap oluşuyor.
Evet, buradan girecek mikrop.
Onu önleyeceğiz Allah'ın izniyle şimdi.
Tabii biraz daha gecikse kötü olacakmış zaten.
Evet.
Orada iltihap var ya bak, makine değince canı yanıyor.
İşte düzgün bir sol ön ayak.
Evet abi.
Olması gereken bu. Burada
Toynuk diyoruz buna. Toynok.
toynak mı?
Toynak.
Atlarda mı toynak deniyordu?
Vallahi atlarda da diyorlar, bunlarda da diyorlar. Toynak diyorlar buna.
Bura uzun misal, bunları alıyoruz diyorsun.
Bunlar ayağına takılmasın şeyine falan. Çok yumuşak. Keratin yapısı olduğu için kırılıveriyor. Yılmaz parmağın yok değil mi baba?
Yok abi, bağırırsam çek.
Evet.
Kırmasın. Bağırmasam sıkıntı yok.
Şurada uzun sanki birinden. Bak görüyor musun? Uç kısmı.
Evet, orada bir uzunluk var.
O da dengesizde.
Bu çok sert olduğu için ön tırnaklar çok sert oluyor bak. Gerçi yumuşamış biraz. Normalde ön taraf ıslanmıyor ya hayvanın.
Bak tırnakta söyle kesince tam şeyine oturdu bak.
Hmm, aynen. Kızımız şimdi pedikür mü oldu? Ahmet abisi.
Vallahi buna pedikür, manikür, pedikür diyor.
Pedikür. Manikür el, pedikür ayak.
Ben anlamam abi.
Bura el işte.
Ben ben o işten anlamam.
Ben anlarım.
<laughs>
Bak. Görüyor musun?
Çift tırnak.
Çift tırnak olmuş.